Merhaba çiçek sever dostlarım. Bahçeme hoş geldiniz. Bugün sizlere açan çiçeklerimin güzelliklerinden sunum yapmak istiyorum. Begonya Mart ayında kuruma tehlikesiyle karşılaştı ama şükürler olsun tamamen kendi güzelliğini toparladı. Çiçeklerinin güzelliğiyle varlığını bizlere her zaman hissettiriyor. Her mevsim çiçeklenebilen bir çiçek türü. Bu güzel çiçeklerinin olmasına rağmen çok narin, çok kırılgan bir çiçek. Soğuktan, sert rüzgardan, aşırı sıcaklardan ve dik açıyla gelen sıcaktan hiç hoşlanmıyor. Toprak seçimi yoktur. Suyunu verince, hafif bir güneş görünce bütün görselliğini sizlerin gözlerine hitap edecek şekilde gösteriyor. Pilea çiçeklendi. Pilealar çiçeklendikten sonra bu kocaman yapraklarındaki gelişmeler duruyor. Pilea'nın çiçeği bu kadar. Arkadaşım Feride'nin hediyesi olan begonya, arkadaşımın kalbi ve kendisi gibi hediye ettiği çiçek de çok güzel. Bu begonyaları 2,5 liraya bugün aldım. Ben bugün sizlere sadece açan çiçeklerimin isimlerini anlatayım. Küpe çiçeği, özel bir dikim yapmadık. Tohumdan kendiliğinden türedi. Bu fideyi, küpe fidesini Mart ayında 5 liraya almıştım. Uyku çiçeği uykuya daldı. Darısı uykusuzluk çekenlere.
Geç kaldım ama başka bir zaman bütün güzelliğiyle inşallah tekrar çekeriz o ışık çiçeğini. Havuzumuzun içinde balıklar var fakat suyun şırıltısından diplerine çöktü havuzun. Ekimini yaptığım gladiyörün saksısını değiştirdim. Kedimiz Bulut sürekli o saksının üzerine yatıyordu. İris. Gül. 20 yaşındaki gül ağacımız. Gül ağacının gövdesi çok kalın. Videoya net bir şekilde çıkmıyor kalınlığı. Ve boyu da çok uzun olduğu için ancak sandalye üzerinde sizlere güzelliğini sunabilirim bir başka zaman. Sürekli çiçeklenen bir ağaç. Bahar mevsiminin güzelliklerinden mine. Mineyi tohumdan üretmedim. Fide olarak diktim. Fidelerini 2,5 liradan aldım. Minenin en güzel özelliği çok çabuk filizlenip saksıyı doldurabilen bir çiçek olması. İyi bakıldığında, iyi ortam gördüğünde kış mevsiminde dahi saksılarda yaşamını sürdürebiliyor. Yeterli güneş aldığı zaman her zaman böyle güzelliğini bizlere sunabiliyor. Minenin çiçeklenme olayı bitince tohumlaşmasına sonbahar mevsiminde izin vermeliyiz. Çiçeklenmenin biten bölümlerini, kapsüllerini koparmalıyız. Filizlerin çoğalıp saksımızı doldurup taşması için. Ama sonbaharda da tabii tohumdan mahrum kalmamalıyız ki bu güzellikler tekrar tekrar harika bir güzelliği var, harika bir kokusu var minenin.
Petunya, mineden eksik değilim der gibi. Bugün aldım bu petunyayı, 2,5 lira fidesi. İki renkli. Bu mineyi de benim küçük meleğim dikti saksıya. Benim gibi çiçekleri çok seviyor yavrum. Kalanşo. Kalanşo. Sardunya. Bu çiçeklerimizin üzerindeki yapraklar erik ağacından sürekli dökülüyor. Aslan ağzı. Begonyayı da bu taraftan bir kez daha göstereyim sizlere. Kadife. Harika bir kokusu var kadifenin. Çiçek sever dostlarım. Her zaman her çiçeği çok severim ama sardunyaları bir farklı severim. Sardunyalar kolay yetişebilen, kolay çoğalabilen ve vefalı çiçeklerdendir. Bahçemin çoğunluğunu sardunyalar oluşturmakta. Allah nasip ederse inşallah, ömrümüz vefa ederse seneye her tarafı sardunya çiçekleriyle doldurmak isterim. Bahçemin kraliçesi. 5 yaşında ve çok güzel. Bakar mısınız şu güzelliğe?
5 yaşındaki sardunyamın dalları. Genellikle sardunyalar belli bir yaşa gelince çiçeklenmesini durdurur ama benim kraliçem, bahçemin kraliçesi çok vefalı bir çiçek. Hem bahçemin çoğunluğunu oluşturdu ve her yıl bu güzel şöleni bize gösteriyor, güzelliğinin şölenini. Evet, sedum palmerimiz de çok güzel. Çiçeklenmesi artık yavaş yavaş duruyor ama buz çiçeği de kapandı. Geç kaldık çiçeklerini net bir şekilde göstermeye. Sedum palmeri kışa dayanıklı, sarı altın gibi çiçekleriyle yine varlığını bizlere hissettiriyor. Tek tük çiçekleri kalmış ama güzelliğim her zaman var der gibi. Ben kışa dayanıklı çiçekleri daha çok seviyorum. Ben her çiçeği seviyorum aslında. Bu sevilmez mi şimdi? Beyaz begonya. Yine yanındaki buz çiçeği tohumdan üredi, türedi. Asma ağacının dalları. Bodur sardunyamız akşam saat 7'ye yaklaştığı için net görüntü çıkmıyor. Çabuk kısa keseyim. Bodur sardunyamız yaz kış her mevsim çiçeklenen bir sardunya. Ocak, Şubat aylarında da çiçeklerinin güzelliğini her zaman gösterdi. Yanıma arı yaklaştı, kaçmaya çalışıyorum. Arıyla aram pek iyi değil, alerjik bünyeliyim. Arı çiçekleri sevsin. Benden uzak olsun. Aslında çiçek sever bir kişinin arıdan korkmaması gerekir ama ben arıdan uzak duruyorum. Çiçek sever dostlarım, çiçekli bir günde Allah nasip ederse tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah Allah'a emanet olun.